32. sayfada da çemberde teğet sorularını çözmeye devam edeceğiz. İlk sorumuzda AB doğru parçası yarım çemberin çapı olarak belirtilmiş. ABT teğet noktaları, çap uzunluğumuz 30 yani yarı çapımız 15, CB uzunluğu 25 olarak verilmiş. Bir çembere dışındaki bir noktadan iki teğet çizilmiş. CB'nin uzunluğu CT'nin uzunluğuna eşit olacak 25. DA'nın uzunluğu DT'nin uzunluğuna eşit olacak X. Bu arada AB 30 olduğuna göre yarıçapımız 15. Bunu da dikkatlerinize sunuyoruz. Şeklimizin bir dik yamuk olduğunu görmeniz için merkezden teğete dikme indirilmiş 90 derece, merkezden teğete dikme indirilmiş 90 derece olarak kaydediyoruz. Artık bir dikdörtgene tamamlama yapalım. Biliyorsunuz dik yamuk dikdörtgene tamamlanabilir. CK uzunluğu 30, KD uzunluğu ise 25 eksi X olacaktır. Artık elimizde bir dik üçgen var. Bu dik üçgeni temize çekelim. 25 eksi x'in karesi artı 30'un karesi eşittir x artı 25'in karesi olacaktır. Yine iki kare farkı kullanarak çözüme gidelim. 30'un karesi eşittir x artı 25'in karesi eksi 25 eksi x'in karesi. Bir topla bir çıkart diyeceğiz. X artı 25 ile 25 eksi x'i toplayacağız. 50. X artı 25'ten 25 eksi x'i çıkaracağız. 2x eşittir 30'un karesi 900. Bu durumda 50 çarpı 2 100. 900'ü 100 ile sadeleştirdik. Cevabımız 9 olacak. X eşittir 9 diyebiliriz. İkinci soruda O merkezli çemberde E teğet noktası denilmiş. Merkez ve teğet kelimeleri bir soruda geçiyorsa bunlar %90 birleşir demiştik. Yani OE birleşecek. Merkezden teğete dikme inildiği için bir paralellik söz konusu. Yani DA, OE, CB'ye paralel. 90 derecelere dikkat ediniz. AO yarıçap, OB de yarıçap olduğundan Thales teoremine göre DE eşittir EC olacak. Yani OE bizim orta tabanımız olacak. BC eşittir 7, AD eşittir 15 diyor. Yani üst taban 7, alt taban 15. Orta taban 15 artı 7 bölü 2'den 22 bölü 2 11 olacak. Bu soru çemberden çok bir dik yamuk orta tabanı sorusu. Üçüncü soruda da ABC dik üçgen A çeyrek çemberin merkezi F teğet değme noktası denilmiş. Yani merkez ve teğet aynı cümle içinde, aynı soru içinde geçmiş. Yani merkezle teğeti birleştirmemiz %90 gerekli.
Yarıçap uzunluğumuz 2 kök 6. Bir öklit görüyorsunuz. X çarpı 4 eşittir 2 kök 6'nın karesi. Yani 4x eşittir 2 kök 6'nın karesi. 2'nin karesi 4. Kök 6'nın karesi 6. Bu durumda x eşittir 6 olarak karşımıza çıkıyor. Bu soruda da çemberi Öklit cinsinden çözdük. Dördüncü soruda CB çemberin çapı C teğet noktası olarak verilmiş. AD uzunluğu 6, DB uzunluğu 8 denilmiş. Çemberin yarıçapı kaçtır diye sorulmuş. Bir çemberin çapı verilmişse çap üzerinde orijin yani merkez noktasını belirlemekte fayda var. Merkezden teğete dikme inilir. O zaman ACB açısı da 90 derecedir. Gördüğünüz üzere burada bir öklit oluştu. CD'nin uzunluğu 6 ile 8'in çarpımının karekökü, yani kök 6 çarpı 8'den kök 48 olacak. Kök 48. Artık Pisagor yardımıyla CB uzunluğunu hesaplayabiliriz. Kök 48'in karesi 48. 8'in karesi 64 eşittir. Çapın karesi yani 2R'nin karesi olacak. 48 artı 64 112 eşittir 4 R kare. Buradan R kare eşittir 28 bulunur. 112'yi 2'ye bölün 56. Bir daha 2'ye bölün 28. Yani bir sayıyı 4'e bölmenin kısa yolunu göstermiş olduk. Hangi sayının karesi 28'dir? Kök 28'in yani R eşittir 2 kök 7 olarak karşımıza çıktı. Bu sorunun çözümünde de Öklit kullandığımıza dikkat ediniz.